Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün beraber turşu yapacağız. Kılbiber turşusu. Annemden öğrendiğim. Ellerinden öperim. Çok güzel yapıyor. Malzemelerimiz 2 kilo kıl biberimiz var. Bir tane domates, bir baş sarımsağımız var. Bir tane reyhanımız var. Bir bardak tuz, iri tuzumuz var, kaya tuzu, sirke. 4 litre suyumuz var. Başlayalım inşallah. Önce biraz dibine organik biberler koydum. Köyden geldi. Biraz maydanoz koydum. Reyhanı attım. Yarım baş sarımsak. Yerleştiriyoruz biberlerimizi. İsteyen nohut da atabilir. Nohutla da güzel oluyor, sarı oluyorlar. Dipleri aşağıda gelsin.
Fazla bastırmıyorum. Alacağı kadar. Biberlerimin kırılmasını istemiyorum. Küçük boydakileri üste koyuyorum. Bunlar da taze. Kalan reyhanı, maydanozu üste koyuyorum. Reyhan çok güzel tat veriyor. Sarımsaklarımı da atıyorum. Domatesi üstüne dilimliyorum. Bu daha çabuk ekşimesini sağlıyor. Asitli olduğu için. Bir ay sonra en fazla.